Gelin beraber bir köklü sayı sorusu çözelim. Bir çiftçi kare şeklindeki iki tarlasının etrafına bir sıra çit çevirmek istemekteymiş. Birbirine bitişik olan tarlalardan büyük olanın alanı 72 metrekareymiş, küçük olanın alanı ise 32 metrekareymiş. Buna göre çiftçi kaç metre çit kullanır diye bize soruyor. Çiftçinin kullanacağı çitin uzunluğunu bulabilmek için buradaki şeklin çevresini hesaplamamız gerekiyor. Alanı verilen bir karenin bir kenarının uzunluğunu bulabilmek için ise alanını kökün içine almamız gerekiyordu. Buradaki büyük karenin bir kenarını bulabilmek için 72'yi kökün içine alıyorum. 72 36 çarpı 2 idi. 36 da 6'nın karesiydi. O zaman kök 72 6'nın karesi çarpı 2'ye eşit olur. Buradan 6'nın karesi kökün dışına çıkabilir. 6 kök 2 olarak bir kenarı bulmuş oluruz. Aynı şeyi buradaki küçük kare için de yapalım. 32'yi kökün içine alıyorum. 32 de 16 çarpı 2 idi. 16 da 4'ün karesiydi. O zaman kök 32 aynı zamanda 4'ün karesi çarpı 2'ye eşit. Buradan yine 4'ün karesi kökün dışına çıkabilir. 4'ü dışarı çıkardığımda 4 kök 2 olarak da küçük karemizin bir kenarını bulmuş oluruz. Bulduğumuz değerleri yerine yazalım. Şimdi bir de şuradaki parçanın uzunluğunu bulmamız gerekiyor. Burası 6 kök 2 idi. Şurası da 4 kök 2 idi. O zaman 6 kök 2'den 4 kök 2'yi çıkaracağım. Kökün içi aynıysa dışarıdaki sayılar kendi arasında çıkarılıp toplanabiliyordu. 6'dan 4'ü çıkardığımda 2 kök 2 olarak oradaki uzunluğumuz gelir. Şimdi artık bulduğumuz bütün uzunlukları toplamak kaldı sadece. 3 tane 6 kök 2'miz var. 3 tane 4 kök 2'miz var. Bir tane de 2 kök 2'miz var. Katsayıları kendi arasında çarpabiliyorduk. Burası 18 kök 2 geldi. Şurası 12 kök 2 geldi. 2 kök 2 de aynen geldi. Kökün içindeki sayılar aynı olduğuna göre buradaki artık katsayıları kendi arasında toplayabilirim. Burayı da topladığımızda cevap artık 32 kök 2 olarak geliyor.